Bugün sizlerle birlikte Part üçe devam ediyoruz The Crew iki. Yanımda yine Ömer var. Tabii ki de yanımdan Ömer eksik olmuyor.
Evet.
Evet, hadi devam et.
Göç köteyiz.
Ne diyorsun lan?
Hiç ayrılmıyoruz. Göt göteyiz. Birleşik ikiz gibiyiz o.
Harbi böyle. Birleşik ikiz gibiyiz. Ama Ömer bazen mahalleye iniyor. Veya kapatıyor. Hadi bak lan oğlum bak. Vallahi var ya senin ikizini şimdi.
<laughs> Bir de bizim kardeşimiz var, şöyle küçük bir şey.
Evet, o da ismi Asaf.
Dörde gidiyor.
Oğlum inşallah bu videoyu görmez lan. Asaf içimizden geçer ha.
Neden? Ha, tamam görsün ne olacak ya. Abisiyim oğlum ben onun.
Harbi oğlum ben senin abinim. Asaf'ın abisiyim. Baytar'ın abisiyim.
Baytar'ın değilsindir. Baytar Ocak'ta doğmuş olabilir.
Baytar'ın abi.
Yok değil.
Değil. Haziran'da mı öyle bir şeyde doğdum dedi. Ben hepinizin abisiyim. Bana abi diyeceksin.
Abla. Abla desen oluyor mu?
Ömer susmazsan gaysin. Oh be, bir rahat varmış var ya. Ömer sustu be. Konuşursa gay bu arada. Oh, adam akıllı arabamı sürüyorum. Togg otomobilimiz yerli ve milli direkt. Ömer tamam hadi konuşabilirsin de.
Köfteci Yusuf'un yanında yürüdüm.
<laughs> Kanka sen o sürmedin mi arabayı ben öyle deyince?
Sürüyorum, devam ediyorum sürmeye. altı yüz kilometre var arada.
Sigma sigma boy sigma boy. Arkadaşlar şu şarkıdan nefret edenler like atsın ya.
My boy, my boy, be my gentleman. Benim yanımdaki kız gerizekalı gibi kulağıma bağıra bağıra Sigma Boy söylüyor.
<laughs> Okulda mı?
Yani tam bir otizmli.
Okulda mı?
Evet. Tam bir otizmli. En iyisi sen oğlum. Kız yok okulda mis gibi.
Harbi oğlum ya. Bizim okulda kız yok. Hangi okul olduğunu söyleme. Bak Ömer yeter bak, bütün bilgilerimi YouTube'a veremem artık.
İfşalıyorum. Soyadı da.
Hayır hayır hayır. Hayır.
<laughs> Kerem İfşa.
Bak senin soyadını söylerim.
Onu söyleme.
Kızdırma beni.
Benim soyaddan da çok az var ya dünyada.
Ama biraz yani Ömer <laughs> Ömer durmaya. <laughs> Tamam tamam.
Arda Turan oğlum. Benim soyadım Turan, tamam, herkes soyadım.
Aynen Turan. Değil arkadaşlar, yalancı bu.
Ya tamam, Turhan.
Hayır değil.
Sus o zaman.
Tarhan arkadaşlar. Tarhan otu.
<laughs>
Soyadı Tarhana. <laughs>
Yok Baytar.
Zaten. Üf, araba sürüşe bak be. Allah. Allahümme yarabbim.
Suri, El Su, El Başuri, El Başi. O değildi ya. El nasıl o? Sen biliyorsun, senin memleketin şarkısı.
Ya.
<laughs> Aha!
Ne memleketi ya. Ömer konuşursan gaysin, yine sus. Ve araba sürersen de gaysin. Bak hala sürüyor. Durdu herhalde. Bakayım. Hala sürüyor. Bakayım bir daha. <laughs> Adam ol. <laughs> Tamam araba sürebilirsin ama konuşamazsın. Tamam hadi konuş. Konuşsana oğlum.
Konuşunca kızıyorsun, konuşmayınca da kızıyor.
<laughs>
Aa! Şurada bir bayrak görsek de şenlensek.
on biri. Vites altıya alayım mı arabayı?
Onların on biri bizim on beşimiz oğlum.
Vites altıya alayım, aldım, aldım, aldım vites altıya.
Ne?
Uf, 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 uf.
Onların on beşi, ay onların on biri bizim on beşimiz.
on beş Temmuz oğlum bizim.
Evet işte.
Bunların Eylül. on bir Eylül.
Kanka.
bir Nisan.
Nasıl?
<laughs>
Düşünsene on bir Eylül'de doğuyorsun.
Oğlum sarı para yiyormuşuz.
O ne lan? Yeriz ki.
Sarı para.
Afiyet olsun.
Sarı para ne bilmiyor musun? YouTube'da kanka para kazanıyorsun ya atıyorum.
Kazancı falan olmuyor.
İşte para kazanıyorsun ya.
Kazancın olmuyor sarı dolarla.
O videodaki kazandığın bütün parayı el koyuyor YouTube.
Bu videoda kazanamazsın. Ya sanki para kazanıyoruz, boş ver konuş.
Kazanmıyor harbi. Ama sarı işaret de koyabilir.
<laughs>
Bu da olumsuz içerik yani. O da kötü işte.
Oğlum bu aralar YouTube'dan çok fazla video siliniyor. Fark ettin mi?
Ben Shorts'ta dolaşıyorum.
Ne alaka?
Video silindi yazıyor hep.
Demek ki kötü içerikli. Ya YouTube bayağı saçmalaştı oğlum ya. Habibi Habibi diye böyle oğlum geçen karşıma bir şey çıktı, dua ediyor herif. Birden aslan gelip herifi falan. <laughs> Çok garip bir video.
Ya sen ne anlatıyorsun oğlum? Instagram'da izlenmek için ya.
Ne?
Ya kanka bak, kadın vlog çekiyor tamam mı Instagram'da izlenmek için. Vlogda kendi yok, kötü var.
Ne diyorsun oğlum bak içerik videomuzda.
Vallahi öyle ama bak Instagram gerçekten öyle. Ya bir de YouTube'da Shorts'ta şey görüyorum.
Şimdi Asap olsaydı sana diyeceği şeyi söyleyeyim mi? Benim niye bu kadar salak arkadaşlarım var?
Ay bak.
Ama kendisi salak işte.
Ee, diyor. <laughs> Biz ondan daha komiyiz.
Harbi oğlum biz ondan daha komiyiz.
O hücreleri bilmiyor.
Hop fren. Ne?
O hücreleri bilmiyor ki.
Ne hücresi yani? İnsan.
Hayır, her şey. Yani hayvan. İnsan hücresi yok.
Ya oğlum biraz dursana lan.
İnsan hücresi hayvan hücresiyle aynı şey. Ne kadar erken ki?
Oğlum hücrelerin türleri var.
Evet, hayvan, bitki.
Hangi tür? Hmm.
Aynen.
Arkadaşlar Asafların bir kuşu var. Doğadan getirmişler. Cik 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 cik. Bir de yabani ısırıyor bizi.
Evet ya, yabani kuş bulmuş adam dışarıdan.
Sana söyledi mi?
Söyledi yabaniymiş, dışarıdan bulmuş.
Babasının arkadaşı getirmiş.
Dışarıdan bulmuş ama yani her türlü.
Doğadan. Doğal olarak.
Yani aynı şey.
Ya Ömer bir gitme ya.
Canım sıkıldı, gel şuraya adam.
Ya oğlum beni beklemeyip basarsın tabii canın sıkılır.
Aramızda da bir kilometre var.
Aramızda bin bin iki bin metre var eşek.
Yo şu an bu arada yok. altı yüz, sekiz yüz. Sen neden durdun ki şimdi?
Durmadım. Araba uçuruma fırladı.
Fark ettim. <laughs> Ben bugün dışarı çıkarım. Allah'a şükür gelebildi. Ah, yoruldum ya.
Zikma zikma baba zikma baba.
<laughs> Çarpıyordum.
Lan.
Heh. <laughs> Bay bay. Kanka.
Mal ters yönden gidiyorsun geri zekalı.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Bay bay. <laughs>
Bay bay.
Ben bu yüzden durdum işte.
Aa, ben de diyorum bu geri zekalı mı?
<laughs> Bay bay Ömer.
<laughs>
Bay bay.
Nima jungle nima.
Geliyor arkamda arkamda arkamda.
Hadi ağla boyda.
Vites altıya aldım lan onu.
Ben zaten aldım. Oğlum sen hayırdır lan? Oğlum sen hayırdır lan?
Sen hayırdır lan. Sen hayırdır.
Tezgah lan bu.
Sen hayırdır.
Gelmeyeyim oraya.
Şu an var ya öyle bir basıyorum ki nitroya.
<laughs> Belli oluyor zaten.
Son arabanın son hızıyla gidiyorum. Yağmur yağıyor ya.
Yağmur mu ya? İyi, hiç sevmem.
Rebel Rebel şampiyon.
Eee. Eee.
İstanbul kızı. Keşke böyle bir tane oyun çıksa bütün dünyayı dolaşabilsek arabayla. Çok iyi olmaz mı?
Road doksan altı öyle bir oyun değil de.
Ne?
Road doksan altı güzel bir oyun da. Onu deme.
Kanka öyle değil. Lan kar yağıyor.
İngilizce ama. Oha.
Lan oğlum araba bembeyaz oldu lan.
Oğlum yol karlaşıyor, fark ettin mi? Yol yavaş yavaş böyle kar oluyor.
Harbi.
Arkandan senin tekerlek izlerini görüyorum.
Oğlum benim şu an araba kar oldu.
Kankacım yanlış yola gidiyorsun. Geri dön. Ağlama dönme. Oha kar bayağı iyi bak. Gidiyorum aya şey izleri görürsün.
Oha lan.
Silecek çalışıyor.
Beklesene beni be.
Aramızda ne kadar kilometre fark var? Oha sen haritadan çıkmışsın benim.
Haritadan. Ha ha.
Haritadan. Orada su var.
Geliyorum. Atlayacağım. Allahu Akbar. <laughs> Suyun içinde bile ara gaz veriyorum ya.
İşte su Kar yağıyor. Arabanın yanlarına baksana köpük olmuş. <laughs> Temizlik köpükçü olmuş.
İlk defa bu oyunda kar gördüm he.
Ben de.
Bekle beni.
Silecek de çalışıyor bu arada bak.
Hmm.
Şöyle yapayım mı? Geldi. <laughs> Oğlum çarpıyordun lan. Bu arada önümüz şu an dümdüz ha.
Evet, onu ben de fark ettim ve çok güzel gözüküyor orman.
Bayağı güzel.
Acaba burası hep mi böyle yoksa bizim şansımıza mı oldu?
Bence bizim şansımıza iki dakika önce güneş açıktı kanka, görmedin mi?
Olabilir. Bir de oğlum bak. Las Vegas yani. Las Vegas çok sıcak bir yer.
Acaba şu an gerçekten orada kar yağıyor da oyun bunu buraya mı yazdı ya?
Aa, sen de sıçtın biraz.
<laughs> Oğlum öyle oyunlar yapılsa ne güzel olur lan.
Oğlum zaten Horizon, Forza Horizon öyle bir oyuna uğraşıyor şu an. Duyduğuma göre Forza Horizon bir oyun çıkartacakmış. Böyle tüm dünyaya gidebilecekmişsin. Yani atıyorum Amerika'dan Türkiye'ye gideceksin.
Zor olacak valla.
Ama sıkıntı olan da şu.
Ne? Kaç bin lira?
Dönsene oğlum, yanlış yerden gidiyor.
Bu arada aa. Aa, adam bak gel.
Ya sen tablet reis gibisin ya.
Ne?
Sen tablet reis misin?
Ben taklit edebilirim bunu. Yapayım mı?
Ya.
Bot da çıkabilir. Çok güvenemiyorum.
<laughs>
Aa! Telefon çıktı.
Hıyar çıktı. <laughs>
<laughs>
Hıyar çıkıyor bu arada. Gerçek videoyu sen izlemedin mi?
Hayır. Oğlum telefon çıkıyor.
Hayır, hıyar çıkıyor.
<laughs> Telefon çıkıyor.
Neyse tadına bakalım diyor.
Babası mı almış?
Alıyor eline hıyarı. Böyle ısırıyor. Biliyordum böyle olacağını.
<laughs> Babası mı almış?
Falan demeye baş. Aa!
Kanka.
<laughs> Bilmiyorum.
Babası mı almış?
Gram bilmiyorum.
Oğlum o çocuk şu an Ekrem İmamoğlu'na benziyor.
Oğlum o şu an biraz kötü bir e, kötü işlerle uğraşıyor.
Ama çocukken Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu'na benzemiyor mu?
İmaroğlu.
Ekrem İmamoğlu işi. Hop.
Ay senin ben ta
Oha! Üstümdeki kar gitti. Uy! <laughs>
La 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 la.
Kanka yanlış yerden gittiğimizin farkında mısın?
La la la. La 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 la. Allahu Ekber.
Neyse boş ver, bak ben buradan böyle yapacağım. Böyle düz gideceğim.
Ben girdim.
Düz gidip sağ yapacağım ben.
Oğlum burası nasıl iyi kar yağıyor lan?
Oha lan! Benim bura çok güzel.
Benim burada böyle gün batımı.
Kar yağıyor ve gün batımı, evet.
Çok güzel.
Gün doğumu lan.
Ulan önüme kırmayın ya. Gün doğmuş işte.
Çok güzel. En sevdiğim, en sevdiğim.
Staçlı.
<laughs>
Lan şurada bir önüme kırmayın diyoruz. Bin kişi önüme kırıyor. Geldim kanka, ben dünyanın en uzun köprüsündeyim.
Bekle geliyorum. Uçağa bakalım ama.
Şunu bekleyelim arkadaşlar. Level beş şampiyon.
Çağırdım kızlar beş kişi gidiyorlar.
Kanka bak nerenin kar olup nerenin olmadığına bakıyorum. Ulan bütün Amerika kar.
Şu an bütün Amerika'da kar mı yağıyor acaba?
Evet.
Oha, arabanın üstü kar olmuş.
Oğlum bütün Amerika... Dur, Miami'de de kar mı var yoksa?
Ya Miami'de de.
Miami'de olma...
Miami imkansız oğlum. Miami yaz olmuyor mu zaten?
Oha, Miami'de de kar var.
Nasıl lan? O, bu arada bu bizim şansımıza bence her zaman böyle kar olmuyor.
Evet oğlum, çıktığımızda yoktu ki.
Miami bembeyaz.
Miami bembeyaz harbi. Neyse gel de yanıma, videoyu bitirelim.
Pamuk şeker gibi. Pamuk şeker gibi oğlum Miami.
<laughs> Pamuk şeker. Bakalım biz Los Angeles'a gideceğimizde kar olacak mı?
Aç bir algida. La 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 la.
Bakacağız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Bakacağız.
Hepinize görüşürüz. Hadi bay bay.